Büyükelçi'de görüşmelerimizde olan orada konuşmaları ona bir gözden geçirelim.
Şimdi bu büyükelçilikteki davet benim teklifim üzerine, benim davetim üzerine gerçekleşti. Stockholm'e 24 saatine gelmişken, çok az vaktim varken ben bu vaktin 3 saatini burada yaşayan Süryani cemaatinin liderleriyle geçirmek, onların sorunlarını dinlemek ve cemaatin sorunlarını Türkiye'de nasıl çözebileceğimizle ilgili görüşlerini almak istedim. Çok samimi bir toplantı gerçekleştirdik. Her şeyi konuştuk. Bu toplantı sırasında konuşulan konular aslında içeride kalması gereken konulardı. Ben bu toplantıda bahsi geçen kelimeyi kullandığımı hatırlamıyorum. Ama bu insanlık halidir. Eğer yanlışlıkla istemeden ağzımdan çıkmışsa özür de dilerim. Ben bütün Süryani kardeşlerime yıllarca onların sorunlarına eğilmiş bir siyasetçi olarak bu konularda hassasiyet göstermiş bir kişiyim. Onlardan özür dilemekten gocunmam. Gönüllerini rahat tutsunlar. Ben yıllardır sadece Süryanilerin değil, Türkiye'deki Ermenilerin de, Musevilerin de, Alevilerin de, Kürtlerin de, Sünni Türklerin de, inanmayanların da sorunlarını çözmek için uğraşan bir siyasi iktidarın mensubuyum. Artı Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği Bakanıyım. Bu sorunları çözmek için mutlaka istişare etmemiz lazım. Beni üzen birkaç şey var. Bir, eğer böyle bir şey söylediysem orada bulunan misafirlerimizden bir tanesi orada beni eğer uyarmış olsaydı anında özür dilemiş olurdum. İşi bu kadar büyütmemiş olurduk. Diyelim ki o anda akıllarına gelmedi. Neden 3 hafta beklediler de Cumhurbaşkanımızın gelmesine 3 gün kala bu olay patladı? O beni daha da çok üzmüştür. Bir başka beni üzen mesele de bu konunun istismar edilmesidir. Sanki benim Süryani vatandaşlarıma, soydaşlarıma, kardeşlerime karşı bir düşmanlığım varmış. Sanki onların acısıyla ben bir şekilde dalga geçmişim gibi gösterilmeye çalışılmıştır ki bu asla olamaz. Benim için herkesin acısı çok hassastır, çok önemlidir. Ben herkesin acısını paylaşırım. Ama bu acının kimi soykırım der, kimisi göç der, kimisi iç savaş der, kimisi savaş içerisinde savaş der. Bunları tartışmak benim görevim değil. Ben siyasetçiyim, ben tarihçi değilim. Bunu tarihçiler tartışmalıdır. Tarihçilerin yapacağı çalışmaları biz ancak siyaseten yorumlayabiliriz. Daha tarihçilerin üzerinde yeteri kadar çalışmadığı konuları bazı siyasilerin istismar etmesi bence çok büyük ayıptır. Çok büyük üzüntü verici bir süreçtir. Ben aslında o siyasetçilere kızıyorum. Acılarla ilgili hiçbir küçümsemem olamaz. Ama başkalarının acıları üzerinden siyasi istismar yapan, bunları bir takım tasarılar haline getirip buradaki cemaatin kafasını karıştırmak, ceplerini boşaltmak, onlara nefret aşılamak, bunlar nefret tüccarlığıdır. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bizim şu anda Türkiye'nin içinden geçtiği bir süreç var. Bu süreç bir çözüm sürecidir, bu süreç bir demokratikleşme sürecidir, bu süreç bir şeffaflaşma sürecidir, bu süreç Avrupa Birliği reform sürecidir. Ben de bu reformlardan sorumlu bir kardeşiniz olarak herkesle konuşurum ama bu konuştuklarımız konusunda da Birlikte üretmemiz lazım. Bizim bağcıyı dövmekle elimize hiçbir şey geçmez. Ancak üzümü yiyebilmek için birlikte ter dökmemiz, birlikte empati kurmamız, birbirimize dinlememiz lazım. Ama ben en ufak bir konuşmamda ağzımdan çıkan kelimeyi birilerinin 3 hafta sonra cımbızlayacağı korkusuna kapılırsam benim şevkim kırılır. Ama şundan herkes emin olsun. Süryani cemaatinin de diğer bütün toplumlarında sorunlarını çözmek benim ve hükümetimizin görevidir. Benim bu çabalarımdan rahatsız olanlardan özür dilemiyorum. Ama birilerinin gönlünü kırdıysam onlardan özür dilerim. Ama biz Süryanilerin de, Ermenilerin de, Musevilerin de, Sunnilerin de, Alevilerin de, Kürtlerin de, Lazların da, Çerkezlerin de, Boşnakların da, Zazaların da, Türkiye'de yaşayan her kültürel zenginliğin de sorunlarını çözmek için çalışmaya devam edeceğiz. Bizim bu çabalarımızı baltalamak isteyenler başaramayacaklar. Onlar bu konuda başarısız olacaklar. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü onların hedefi bizi küstürmek, bizi motivasyonumuzu kırmak, bizi bir şekilde bu süreçten uzaklaştırmak. Ama ellerinden geleni maalesef yapıyorlar ama başarılı olamayacak.